Buyurun efendim.
Peki dün gecenin asıl tolere edilemeyecek konusunu konuşmayacak mıyız? Yani asıl Yunus Emre'nin maruz kaldığı ve hatta bence Aleyna'nın altına bırakıldığı zanları konuşmayacak mıyız?
Hayır, sen konuş, ben konuları konuşmuyorum.
Ama yani şimdi oradan onu hiç konuşmayıp o bipi konuşmak bana hiç mantıklı gelmiyor.
Hayır hayatım bak şimdi ben sana bir şey söyleyeyim. Ben sana bir özür dilerim, bir şey söyleyeyim ondan sonra.
Tabii.
Şimdi Hanzadeciğim, ben özellikle bunları konuşuyorum. Ben özel hayatla ilgili annesi ne demiş, babaannesi ne demiş, dayısı ne demiş, onun kardeşi ne demiş, beni hiç ilgilendirmiyor. Özel hayatla ilgili ben yorum yapmak istemiyorum. O yüzden o konuya girmedim. Siz buyurun, ben size konuşmayın demedim ki. Yani
Tamam tabii yani benim de tercihim kimsenin özel hayatıyla ilgili konuşmak olmaz ama orada belli iddialara, ithamlara maruz kalan bir adam var ve bu adamın bunlara verdiği tepkiyi de konuşmayalım o zaman. Yani bu tepkiyi konuşuyorsak o zaman bunun sebebini de konuşmak zorundayım gibi hissediyorum ben.
Ben sadece onun küfürlerinle ilgili konuştum. Onun kadınlara yapmış olduğu oradaki adadaki şeylerle ilgili konuşuyorum ben.
Ona yapılanlar peki?
Ona da yapılan mesela Nagihan ruh hastası dedi dedim, onu söyledim.
Yani yok sayılabilecek, yenilir yutulur gibi değildi bence. Ya tamam ben o zaman
Ama ben de şunu söylüyorum. Diyorum ki ona yapılanlar veya onun ona yaptığından ziyade benim için burada tap nokta bir erkeğin devamlı kadınlara küfürlü konuşması. Onun için de ben küfürü hiçbir zaman sevmediğim, tasvip etmediği için de bu erkeğin yapmış olduğu benim için bazdır.
tabii ki.
Diğerleri herkesin birbirine kavgaları oluyor, birbirine bir takım şeyleri oluyor. Ama benim için önemli olan bu kadın, bu erkeğin kadınlara ettiği laflar ve bu erkek benim için hiçbir zaman haklı olmayacaktır 100 yılda geçse. Ama ben anneanne, dede, anne, kardeş, işte karı, koca bu işlere girmiyorum. Girmediğim için de benim eleştirim Yunus Emre'ye sadece Survivor'daki Yunus Emre'ye. Özel hayatı beni hiç ilgilendirmiyor. Onun için de ben o konuya girmedim. Ama siz buyurun.
Tamam, Yunus Emre'nin özel hayatı değil artık bu Survivor'ın bir konusu. Çünkü dün akşam konseyde de bununla alakalı tartıştılar. Yunus Emre'nin verdiği reaksiyonlar da onun özel hayatıyla ilgili belli başlı iddialar, belki iftiralar, belki ispiyonlar, belki ifşalardan kaynaklı bir tepki izliyoruz. Dolayısıyla ben Yunus Emre'nin Survivor'daki Yunus Emre'yi konuşuyorum. Ben dışarıda tanımam etmem. Hiç ailesini de tanımıyorum. Ama dolayısıyla ben konuşmak zorunda olduğumu hissediyorum. Çünkü bence Yunus Emre dün akşam ciddi zan altında kaldı ve Nagihan zehir attı diyebilirim. Yani Nagihan'ı çok, yani umurumda değil, Nagihan'a ruh hastası demiş. O ona onu da, yani bu kelimeler benim için dün akşamki izlediğim konseyde böyle hani yemeği yersin, üzerine tatlını yersin, üzerine bir çay içersin ya, o çay bile değil. Yani burada söylenenler açıkçası artık pardon da doldum. Yani bir adamın gerçekten şu an itibariyle artık Survivor değil ailesi söz konusu ve bir kadın da bunu ağzına sakız ediyor. Yani kusura bakmayın, bununla ilgili eleştiri yapmak zorundayım. Nagihan bunu daha önce başka yarışmacılara da yaptı. Gördük görmedik.
Özel hayatı işin içine zehir atma noktasına geldiği zaman öfkesini yeterli derecede kusamazsa zehir olarak fışkırtan bir insana dönüştü Nagihan. Dün akşam ben bunu izledim. Yaptığı iyiliğin, ablalığın hiçbir önemi kalmadı. Silindi gitti. Yani eğer yaptıysa. Şimdi diyor ki bir kere bence Aleyna'yı da zan altında bırakıyor. Neymiş efendim? Yunus Emre ondan bir şey rica etmiş. İşte Aleyna ondan uzak dursunmuş. Tamam bak, rica ettiyse bile sen bu iyiliği ona yaptıysan, arada pres görevi gördüm diyor. Pres görevi gördüysen bile bunu söylediğin anda bunu, yani istediğin kadar aran kötü olsun. Ben hayata şöyle bakarım. İyi arkadaşlığımız olmuş olabilir. Güzel günler geçirmiş olabiliriz. Bir noktada gelmiş ilişkimiz kopmuş olabilir ve birbirimizi bir daha görmek istemiyor olabiliriz. Nefret ediyor olabiliriz ve ruh hastası olduğumuzu düşünüyor olabiliriz. Ama o iyi günlerde paylaşılan şeyleri, özel bilgileri veya iyi günlerde biz aramız iyiyken her şey aynıydı. Kötü olduktan sonra bir şeyler bana batmaya başlıyor ve ben bunu ispiyonluyor noktasına geliyorsam ben bunu eleştiriyorum. Etik de bulmuyorum. Bence normal hayatta da yapılmaması gereken bir şey. Dün İhsan güzel özetlemişti. Adam satmaktır bu. Ya istediğiniz kadar kavga edin. Bak şikayet etmişsiniz. Gitti Yunus Emre takımınızdan. Çok da güzel, bence de gitmesi gerekiyordu. Zaten kötü söze maruz kalmak zorunda değil hiçbir kadın. Bu şikayet de kabul edilmiş. Buna da eyvallah. Diğer mavi takımda belki daha ılımlı bir Yunus Emre izleriz umarım bir ay için. Ama dün akşam her şeye rağmen Yunus Emre'ye yapılanlar ben insanlık dışı buldum. Yani bazı söyledikleri Nagihan'ın. Çünkü bu Survivor bittikten sonra da Yunus Emre'nin hayatında belki bir yara açabilecek, bir darbe vurabilecek şeylerdi. Nagihan'ın o kendi hırsını alamayıp içindeki bütün zehri atmasını ben de o da patolojik bir vaka o zaman. Bu da normal değil. Sen kendi davanla alakalı tartışmanı yap. Siz inandınız mı Nagihan ve Aleyna'nın arasının Yunus Emre yüzünden bozulmuş olduğuna? Yani o çerçöp çarık çürükten çıkan kavganın, Aleyna'nın performansının eleştirilmesinin, Aleyna'nın çerçöp olarak görülmesinin, Yunus Emre ile arkadaş olmak istemesiyle bir bağlantısı olabilir mi Nagihan? Biz buna inanabilir miyiz? Yani ben kaç yaşında insanlar izliyor Survivor. Bunu çocuk izlese inanmaz bence. Nagihan'la Aleyna'nın birbirini, Nagihan'ın Aleyna'yı niye ittiğini, onu ne konularda eleştirdiğini, takımda neden istemediğini hepimiz biliyoruz. Bunu kendi de anlattı. Nagihan kendi egosuyla Aleyna'ya ilk başta yaklaştığı zaman ona çerçöp dediği için aralarının kötü olduğu, Aleyna'nın zorbalık olarak nitelendirdiği, oyunlardan önce tedirgin olduğu vesaire, bu konuların hepsini biliyoruz. Ama bunların tek bir ortak noktası var. Hiçbirinin Yunus Emre ile alakası yoktu. Yunus Emre Nagihan'a gidip bir şeyler söylemiş olabilir. Belki bir ablası olarak görüp.
Söylediyse ya da söylemediyse, söylemediyse zaten tartışmıyorum. Söylediyse bile bunu ilk aran kötü olduğunda konseyde patlattığın anda Nagihan, benim için açıkçası ağızdan o kavga anda çıkan inanın kötü sözlerin de bir önemi kalmıyor. Bu nedir yani kötü söz, o kötü sözse bu yapılan nedir bilmiyorum. Ne kadar daha açabilirim bu konuyu onu da bilmiyorum. Ama bence izlemek isteyenlerimiz, izleyicilerimiz ne demek istediğimi anlamıştır. Orada mesela Yunus Emre Aleyna ile arkadaşlığına başlamış olabilir ya da Aleyna da Yunus Emre'yi sevmiş ve onunla bir arkadaşlık başlatmış olabilir. Nagihan'dan Yunus Emre'yi böyle darlayan ve Yunus Emre'ye yanaşmaya çalışan bir Aleyna izledik mesela. Ben olsam Aleyna'nın da söz hakkı olduğunu düşünürdüm. Ve Nagihan konuştuğu süre boyunca Yunus Emre ben böyle bir yalan görmedim, böyle bir yalancı insan görmedim dedi. Ben Yunus Emre'den umarım söz tohumdur hep deriz. İlk röportajında bununla ilgili açıklama ve bize anlatmasını bekliyorum. Açıklama derken yargılamak anlamında değil ama fikirlerini Yunus Emre'nin de söylemesi gerekiyor Nagihan konusuyla alakalı. Nagihan ağzına geleni söyleyip söyleyip ondan sonra iki konsey sonra böyle keyfi yerinde olduğunda gülerek kin tutmamak güzel bir şey ama sen o adamın üzerine bu zehri attıktan sonra kin tutmasan neye yarar Nagihan? Bilmiyorum, tam cümlelerimi de toparlayamıyorum belli limitlerle gezdiğimiz için. Şimdilik bu kadar konuşayım.
Yo, bence çok güzel ifade ettin ya. Ben keyifle dinledim seni.
Yani Survivor değil evet bu. Ama Survivor'a bunu sokan bir Survivor yarışmacısı var. Ve Survivor yarışması sürerken kendi özel hayatını o konsey alanında bulan bir yarışmacı adam var. Şimdi bu adamın ağzından çıkan ruh hastasına ben ya da dönüp bakmam ya yani ne diyor diye. Tabii yani eğer ki zaten bu yalansa bence daha da fazla konuşması gerekiyor Yunus Emre'nin. Nagihan'la ilgili böyle bir şey yapılsa dışarıdan insanların geçmiş hayatlarıyla ilgili Nagihan'la alakalı bilgiler toplayan insanlar gelip bunu konseyde patlatsa, buna patlatma denir Türkçe'de. Nagihan'ın tepkisi ne olurdu? İzleyicilerimiz yorumlarını yazsınlar. Ruh hastası der miydi, kötü söz kullanır mıydı? Bence %100 evet.
Buyurun İhsan Bey.
Evet, şimdi üç kadın yarışmacımız yönetime gidiyor. Acun Bey'e gidiyor. Diyor ki biz bu adamdan rahatsızız. Niye? Çünkü öyle bir zamanda gidiyorlar ki şunu biliyorlar. Yunus Emre elenmiyor. Yunus Emre onlara karşı biraz daha dolu artık. Onlara derken aslında ikisine karşı. Ve o sırada da Survivor çok iyi bilen, Survivor'daki matematikleri ve dinamikleri çok iyi bilen Nagihan Karadere gibi bir isim de var orada. Aleyna da biliyor. 5'e 3 bir erkek sayısı olduğunu da farkındalar. Muhtemelen böyle bir durumda bir transfer olacağını da biliyorlar. Zaman bu zaman. Biz Yunus Emre'den kurtulmak istiyorsak şu an şikayetimizi dile getirebiliriz diyorlar. Bence böyle oluyor. Ve dolayısıyla da sicili bir hayli kabarık olan Yunus Emre'yi o sicilindeki dosyalardan dolayı gidiyorlar, şikayet ediyorlar. Hakları mıdır? Haklarıdır. Yunus Emre bu o şansı veya bu Hakkı, bu fırsatı onlara verdi mi?
Fırsatı.
Verdi. Hiçbir şey diyemeyiz. Zaten Acun abi de diyor ki irdelemedik bile diyor. Çok haklılar. Çünkü zaten bir adam geçirecekler karşıya. O sıradaki bütün kadınlar gelmiş ve diyorlar ki bize kaba saba öyle böyle konuşmalar yapıyor. Doğru mu? Doğru. Yapmış mıdır? Yapmıştır. Kameraların olmadığı yerde devam etmiş midir? Etmiştir. Doğrudur. Hiçbir şey demiyorum. Yani burada bir yalan olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Ve dolayısıyla da bu şikayeti haklı buluyorum. Ama zamanlaması ve beraber olmaları tabii ki manidar. Orada aslında alt metinde başka şeyler de var. Şikayet haklı ama orada şimdi 3 kadının Yunus Emre ile alıp veremediği başka olaylar var. Dün de açtık bu konuyu. Şimdi bir Nagihan olayı var. Çünkü Nagihan'ın yaptığı bir takımın üstünde kurduğu bir üstünlük var. İstediği adam aday oluyor. İstediği oyuna çıkıyor. İstediği zaman istediğini yapabiliyor. Bu hakkı ona tanımış takım bir kişi hariç Yunus Emre. Yunus Emre baş kaldırdı. Nagihan onu yok etmek istiyor. Aleyna ise dışarıdan gelen, özellikle annesinden gelen bilgilerle de başka bir şey yapmak istiyor. Yunus Emre ile olan arasındaki bağı başka türlü anlatmak istiyor ve aslında ondan bir şekilde de kurtulmak istiyor. Hem olaydan hem Yunus Emre'den. Nefise'nin ne istediğini bilmiyorum. Yani Nefise niye orada? O şikayet dilekçesinde Nefise'nin ismi niye var? 45 dakika konsey dinliyorum. Nefise bir harf kullanmadı.
Şahit.
Yani Nefise hani Acun abi bir de keşke yani ya Nefise sen de geldin ama bir de sen anlat yani. Bize en son seni Yunus Emre ile künde atıyordunuz beraber. Bayağı, bayağı eğleniyordunuz. Sezon boyunca da bayağı böyle iyi geçindiniz ama son günlerde ne oldu? Yani gerçi son gün hemen onu da doldurdular. Bir kavgaya karıştılar dün gece itibariyle ama hani o güne kadar tamam Nagihan'ı anlıyorum. Aleyna sana ne oldu diye bir cümle sormasını isterdim. Ben Nefise ne anlatacak merak ediyorum. Yani Nefise böyle oturup dinliyor ya. Mesela Nefise şikayetinde ne dedi acaba onu merak ediyorum. Yani o dolayısıyla şimdi burada bir amaç şeyi var, birlikteliği var, tamam mı? Bu amaç birlikteliğinde düşmanlar arkadaş olmuşlar. Kim onlar? Nagihan'la Aleyna. Eskiden bayağı böyle düşmanlardı. Şimdi bayağı arkadaşlar çünkü dertleri Yunus Emre ve Yunus Emre'den kurtulmak. Ha, bahaneleri de çok güzel bir bahane. Çok da haklı bahane bu arada. Tekrardan söylüyorum. Yani gidip Yunus Emre'yi şikayet edersin ve Yunus Emre'yi de zaten karşı tarafa gönderirler o sırada. Doğrudur yani. Bu adamın sicili kabarık maalesef. Yaptı Yunus Emre. Ben de bu konuda hiçbir şekilde Yunus Emre'yi zaten savunamam. Savunmak da istemiyorum. Bazen insanlar hani başka tarafı eleştirirken o tarafı savunduğumu sanıyorlar. Hayır kardeşim, ben o tarafı da eleştiriyorum, o tarafı da eleştiriyorum. Burada benim savunduğum bir taraf yok aslında. Ha, gelelim şimdi. Zaten Nefise'nin ne olduğunu bilemediğim için Nefise kısmını konuşamayacağım. Çünkü Nefise'nin derdini bilmiyorum. Yani Yunus Emre ile ilgili alıp veremediğini onu da bilmiyorum. Ama Aleyna ile ilgili önce biraz bir şeyler söyleyeceğim. Şimdi Aleyna anlatıyor konuyu. Diyor ki yani bir anda olay şuradan başlamış Aleyna'nın anlattığına göre.
Geçen gün diyor ayağıma bir darbe geldi diyor. İşte orada diyor bir şeyler oldu diyor. Bizim izlediğimiz hani Nefise'yle kündeleşme olayı var ya. Orada bir ayağına darbe geliyor Aleyna'nın ve ağzından bir şey çıktı. Kötü bir söz çıktı diyor Aleyna. Meğersem Aleyna'nın da ağzından kötü bir şey çıkmış. O bir itiraf gibi oldu. Ondan sonra Yunus Emre buna kat ve kat karşılık verdi diyor. Tam bir beklenen Yunus Emre hareketi. Ve dolayısıyla diyor ben orada bu adamın bir yüzünü gördüm diyor. Daha önce hiç göremediği bir yüzünü, yani 4 ay boyunca hiç göremediği bir yüzünü o an görüyor.
4 ay sonra.
Ama ne hikmettir ki tam ailesiyle, annesiyle, işte dışarıdan gelen bilgilerle o döneme de denk geliyor. Yani dışarıdan nasıl gözüktüğünü de öğrendiği bir dönemde de aynı anda da aydınlanma yaşıyor.
Perdeler açılıyor bir anda.
Tabii aydınlanma yaşıyor. Yani Aleyna mükemmel bir aydınlanma yaşıyor ve diyor ki hani röportajında daha sert konuştuğu, işte beni başka kadınlara benzetme falan dedi. Şimdi burada daha yumuşakça söylüyor. Hani ailesine nasıl davranıyor acaba, eşine, ablasına vesaire diyor. Böyle röportaj verseydi keşke. Yani beni başka kadınlara benzetmesinden ziyade böyle bir röportaj verse, bunu sorgulamasa, bu şekilde sorgulasa daha kibarca oldu. Daha doğru. Evet sorgulayabilir. Çünkü onlara belki kaba saba davrandı. Acaba ailesine nasıl davranıyordur? Ben eminim ki ailesine öyle davranmıyordur. Çünkü Survivor ortamı. Tabii ki Yunus Emre yine savunmaya geçmeyeyim, hiç gerek yok.